Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu hayatımızın birçok noktasında kullandığımız ve belki de bir gün içerisinde defalarca kez girip bir şeyler arattığımız Google. Google hayatımıza nasıl girdi? Google markasını kuranlar kim? Biraz bunlara değineceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Google'ın hikayesi 1996 yılında Stanford Üniversitesi'nde okuyan iki doktora öğrencisi Larry Page ve Sergey Brin tarafından yazılmaya başlandı. Bu ikili internet üzerindeki bilgiyi daha etkili bir şekilde sıralamak ve bulmak istiyordu. 1998'de bu ikili Backrub adlı bir arama motorunu geliştirdi. Ancak kısa süre sonra ismi Google olarak değiştirildi. Google, Googol kelimesinden türetilmişti ve matematikte 1 yani 10 üzeri 100 sayısını temsil ediyordu. Bu, Google'ın amacının sınırsız bilgi denizinde kullanıcılara yönlendirmek olduğunu simgeliyordu. Google'ın başarısının temelinde yatan aslında Larry Page'in geliştirdiği PageRank algoritmasıydı. Bu algoritma sayesinde kullanıcılar arattıklarını daha hızlı bir şekilde bulabiliyorlardı. Google bu hızlı ve etkili algoritması sayesinde diğer arama motorlarına göre daha iyi sonuçlar sunarak kısa sürede popülerlik kazandı. Google sadece bir arama motoru olmanın da ötesinde Mail, Google Drive, Google Maps gibi birçok farklı varyant ile hayatımızda büyük bir yer edindi. Google'ın başarı hikayesi Android işletim sistemini satın almasıyla daha da büyüdü. Android mobil dünyada Google'ın etkisini genişletti ve şirketi cep telefonlarından tablet bilgisayarlara kadar bir dizi cihazda lider konuma taşıdı. Google günümüzde hala en büyük teknoloji şirketlerinden birisi halinde. Günümüzde şu anda yapay zekanın da artmasıyla birlikte Google bu alanda da çalışmalarını ileri sürmektedir. İlerleyen yıllarda Google daha fazla neler yapacak ve daha fazla kullanılmak için ne gibi yenilikler getirecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.